Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hatice Açarı. Bu hafta yine inanılmaz değerli bir konuğumuz var. Kendisi eskiden güzellik uzmanı, güzellik merkezi vardı, bir güzellik salonu vardı. Şu an network marketing işi yapıyor. Aslında ikisini böyle birbirine harmanlamış bir şekilde ve hemen sizi konuğumla tanıştırmak istiyorum. Sevgili İlknur Aktaş, hoş geldiniz İlknur Hanım.
Hoş buldum, merhaba.
Evet, bizim takipçilerimiz, abonelerimiz için İlknur Aktaş kimdir? Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ee, İlknur Aktaş kimdir? Önce otuz sekiz yaşındayım. <laughs> Evliyim, iki çocuk sahibiyim. İstanbul'da yaşıyorum. <laughs> Aslen Malatyalıyım, çok şükür. Seviyorum Malatyalı olmayı.
Tamam. Network marketing işinden önceki işinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, network marketing'den önceki işim e, bir cilt bakım uzmanıyım e, ve cilt bakımı üzerine çalışıyordum. Küçük bir güzellik salonum vardı. E, burada işimi yürütüyordum. Yani cilt bakımımı yapıyordum. E, ama o sırada da tabii e, <laughs> kilo problemiyle savaşmaya başlayan bir kadındım.
Peki o zaman hemen ben ilk soruma geleyim. Network marketing ile ne zaman ve nasıl tanıştınız?
Evet, network marketingle e, aslında farklı network marketing işleri de daha öncesinde yapmıştım ama beni tatmin etmiyordu. Biliyorsunuz birçok dal var network marketingde.
Hı hı.
Beni tatmin etmiyordu. E, salonuma gelen bir müşterim sayesinde şu an yaptığım network firmasıyla tanıştım. Bir gıda firması. E, kilo problemlerim vardı ve gelen müşterimin e, tabletleri çıkartmasıyla her şey ortaya çıktı aslında. Cüzdanından ödeme yapmak için cüzdanını çıkartacaktı çantasından ve bir tablet çıkarttı. Bu nedir dedim. Ben bununla dedi on altı kilo verdim. Nasıl yani dedim. E, evet dedi, on altı kilo verdim dedi. E, tabii farklı ürünleri de var falan. Peki dedim nereden temin ediyorsun? İnternette var, internetten alabilirsin dedi bana. E, ben de internete, yani internet alışverişine kusura bakmasın internet satıcıları ama karşıyım. Çünkü gerçekten ne olduğu belirsiz şeyler geliyor. İşte bir elbise bile sipariş etseniz farklı kumaş gösterilip orada farklı kumaş yazıyor, farklı geliyor. Özellikle benim yiyip içeceğim bir şeyse, yani cildime kullanacağım bir şeyse asla yani. Hani benim bir muhatabım, muhatabım olması gerekiyor karşımda. Çünkü bir şey yiyeceğim, bir şey tüketeceğim veya cildime kullanacağım. E bunun yan etkisi olabilir. E, artı nasıl kullanılması gerektiğini bana söylemesi gerekiyor. E, ve network'ü de aşağı yukarı bildiğim için mutlaka bir muhatabı olduğunu düşündüm. O sırada da yanımda e, benim Kızımın arkadaşının annesi vardı. Onun sayesinde e, sponsorum olan e, hanımefendiyle tanıştım. Ve bu şekilde önce ürün kullanmaya başladım tabii. İlk on günde çok güzel bir sonuç elde ettim. Sonucu söyleyebiliyor muyuz burada? <laughs>
<laughs> Söyleyebiliyorsunuz.
Evet. on günde altı kilo bir sonucum vardı. Ee, üçlü bir paket kullanmıştım. Bana o önerilmişti. E, sponsorum bana onu önermişti. Üçlü paketi aldım ama tabii ki e, perakende fiyatıyla aldım. E, ben de bir ticaret kadınıyım. Ürünü daha uygun nasıl alabilirim? Aslında az çok biliyorum hani network marketingde üyelik sistemiyle ürünü daha uyguna kullanabileceğimi biliyordum. E, o yüzden de o ticaret kafasıyla ürünü daha uygun nasıl alabilirim? Üye olarak alabilirim dedim ve e, te, ürün temin ettiğim kişiden, yani sponsorumdan üyelik talebinde bulundum. Daha uyguna ürünleri alabilmek için. Sonrasında tabii enerjimde de çok büyük farklılıklar olmaya başlamıştı.
Hı hı.
İşte cildimde çok...
Peki ben burada özellikle bir araya gireceğim. Gene cümlenize devam edeceksiniz ama hani daha önce de başka network marketing firmalarını tanıdım dediniz. Şu anki network marketing firmasını seçmenizde ve devam etmenizde en önemli etken neydi?
E, şu anki network'e geçme, yani arasındaki ayrışım mı neydi?
Evet, ya çünkü daha önce de yapmışsınız, yaptığınızda network marketing firmalarını bildiğinizi söylüyorsunuz. Neden onlar değil de şu an çalıştığınız firma?
Kârı. <laughs> Aradaki kâr marjı. Bir, e, birincisi aslında ilk sebebi kâr marjı değildi tabii ki.
Başka?
Yani ürünleri kendim kullandım, kendim tükettim ve e, yani bugüne kadar ben kendime nasıl bakmışım demeye başladım. Yani sabah yataktan kalkma şeklim değişmişti. Verdiği enerji, yani normalde de evet enerjik bir kadınım ama e, zoraki bir enerji ol, enerjik olmak başka bir şey. Yani gün içinde, içerisinde mutlaka e, aldığın karbonhidratlar sana enerji veriyor ama ekstra da bir yorgunluk da veriyor. Yanlış karbonhidratlar tüketiyoruz çünkü. E, oradaki doğruyu yanlışı da öğrenmeye başlamıştım. E, ürünleri yedikten sonra bu ürünleri herkesin yemesi gerektiğini düşündüm.
Evet.
Yani böyle ürünleri herkesin kullanması gerektiğini düşünmüştüm.
Peki e, bir esnaftınız. E, sonuçta senin bir işin vardı, e, bir güzellik merkezin vardı. Network marketing işi yapmaya karar verdiğinde ailenin ve çevrenin tepkisi ne oldu?
Şöyle, evet aslında bir işim vardı ama e, ben ürünlere başladım, e, ürünlerin kalitesini gördüm ve gerçekten herkesin kullanması gerektiğini düşündüm. Çünkü muhteşem hissediyorum kendimi. Bunu herkes yemeli, herkes tüketmeli. İlk başta ailem diye düşündüm. E, ve bunu iş olarak yapmaya başlamayı düşündüm. Yani bir kulüp açarak kendime e, bir iş olarak yapmayı düşündüm. Aslında var olan iş yerimi kulübe de çevirebilirim diye düşünmüştüm. Ama ne yazık ki arkasından pandemi denen gerçekle yüzleştik. Ve tabii ki herkes gibi ben de kepenk kapak- kapatmak zorunda kaldım. Çünkü yasaklar vardı. Bu süre zarfında da bulunduğum network'ü daha iyi araştırmaya başlamıştım. Ee, online eğitimler veriliyordu ve ben de o online eğitimlere e, üstad sponsorumdan linkler bana geliyordu. Sağ olsun hiç elini üzerimden çekmedi. O linkler sayesinde evime kadar yani e, bir doktordan eğitim alabiliyordum. Hala daha alabiliyorum. Bir diyetisyenden eğitim alabiliyorum. E, bir e, spor uzmanından eğitim alabiliyorum. E, ve ayrıca da işi yapan insanlardan, yani onların hikayelerini dinleyip ilham alıyordum gerçekten. Çünkü bakıyordum ne hayatlar değişmişti ve ben de bunu yapabilirdim. E, aynı zamanda e, arama kurtarma görevlisiyim. E, iyilik yapmayı seviyorum yani, çok seviyorum. İnsanların hayatlarına dokunmayı çok seviyorum. Bu işte aslında beni temsil ediyordu. Benim ruhuma göre bir işti aslında. Ve e, gerçekten diğer işime kıyasla daha az yorgunluk ve daha çok enerji barındıran ve daha çok iyilik yapmayı gerektiren bir iş olduğunu görünce daha çok istekte bulundum. Daha çok istedim bunu. Ee, işte iki yıl önce ürünleri kullandım, başlama kararı aldım falan derken işte o pandeminin de getirdiği şeyle ne yazık ki e, başlayamadım ama kendimi eğittim. Bu arada aslında e, network marketingin ne olduğunu daha iyi tanımaya başlamıştım aslında. on aydır da full time olarak e, işimi aktif bir şekilde yapıyorum.
Peki full time'a karar verdiğinde ailen ve çevrenin tepkisi nasıl oldu?
Onların çok hoşuna gitti. Yani aşırı derecede hoşuna gitti. Çünkü özellikle çocuklarımın. E, çünkü daha çok sık evde görüyorlardı beni artık. E, evime de daha çok vakit ayırabiliyordum. Hem de daha iyi bir kazancım vardı. E, yani şöyle açık söyleyeceğim. Kimi insan gerçekten paraya ihtiyacı olduğu için bir şeyler. Sonuç olarak paraya herkesin ihtiyacı var yani. Bugün en iyi durumdayım diyen bile hani şu anki ekonomik şartlara bile baktığımız zaman gerçekten birçok insan hala da e, evet pandemiyle hala iç içeyiz ama aynı zamanda da bir ekonomik krizin de içindeyiz yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, alım gücü çok zorlaştı. E, mesela şu an bizim ürünlerimize çok pahalı diyen insanlar çok daha ucuz olduğunu görmeye başladılar.
E, yani porsiyon hesabı da yaptığın zaman gerçekten çok çok ucuza e, ürün tüketiyoruz. Hem daha sağlıklı tüketim yapıyoruz, hem de çok ucuza tüketim yapmış oluyoruz. Aynı zamanda iş olarak, bir ticaret kadını olarak baktığımda da evet, kâr marjına da tabii ki de bakıyorum. Çünkü hani o kadar beden gücü, o kadar beyin gücü sarf edip yani üç lira beş lira kazanacağım bir işi yapmak tabii ki de istemedim yani. Ya da daha çok e, fiziksel güç sarf edip de saatlerce bir şeylerle uğraşıp yani insanların cilt sorunlarına yönelik çalışmalar yapıyorsun. E, bunun maliyeti de çok yüksek oluyordu.
Evet.
E, yani bir dükkan açıp vergisini öde şu bu falandansa yani evinden bu işi yapıyor olmak tabii ki daha karlı bir iş. E, ama şu anda mesela ortak bir kulüp açacağım kız kardeşimle birlikte. <laughs> Onun heyecanı çok başka.
Evet. Artık tekrar
Aslında hani ticaretin içinden geliyorum, işleri çok açtım. Ee, daha önce de farklı bir sektördeydim ama hiçbir sosyal hayatım kalmıyordu. Yani şu, bu iş için şunu da çok net söyleyebilirim aslında. Ben balık burcuyum ve yükselenim yay. İkisi de özgürlük burcu. Ve ben bir yere kapanıp e, trilyon da kazanacağımı bilsem sosyal hayatımı bitirecek bir iş yapamazdım. Şu an yaptığım network marketing işinde gerçekten sınırsız bir özgürlük var. Gezerek, eğlenerek para kazanıyorum. Ve e, bulunduğum şirket de zaten özgürlüğü sonsuz açmış bir şirket yani. E, her ay belli etkinliklere ve eventlere katılıyoruz. Kendimiz yapıyoruz, kendi eventlerimizi kendimiz yapıyoruz. Partiler yapıyoruz.
kesinlikle.
Muhteşem, tam ruh eşimi buldum ben yani. Herkes ruh eşini arar bulur, ben ruh eşimi buldum.
O kadar güzel anlatıyorsun ki kesemiyorum seni böyle büyük bir aşkla.
O yüzden çok... <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi
Ya gerçekten o kadar aşığım ki işime. E, kızım mesela Besyo öğrencisi ama kızım da benimle birlikte bu işi yapıyor. Yani kızıma da bu işi yapmasını çok istedim.
wow, süper. Tam bunu soracaktım sana. Network marketing işini kimler yapabilir ve şu an ekibinde hangi meslekten kişiler var?
Herkes. E, network marketing işini gerçekten e, benim gibi düşünen insanlar bir kere çok rahat yapabilir. Paraya ihtiyacı olan herkes yapmalı. E, benim gibi düşünenden kastım aslında şu, gerçekten özgürce para kazanmak istiyorsa, işte e, evinin konforunu da yaşamak istiyorsa, evine de vakit ayırmak istiyorsa, e, hani böyle çalıştırmayan eşler vardır. İstemezler eşinin çalışmasını. Benim getirdiğimle yetin ya da işte bizim bir ihtiyacımız yok diyebilirler. Sonuçta bunları ben de yaşadım.
Yaşamış bir kadın olarak da söylüyorum. Çok daha rahat bir şekilde e, para kazanabiliyorsunuz. Ama ne kadar konfor alanını genişletirseniz o kadar daha az da kazanıyorsunuz. Yani sonuçta bir iş kadınısınız. Evden de çalışsanız, ben mesela her sabah şunu yapıyorum. Sanki işe gidecekmiş gibi kalkıp hazırlanıp evim, evimin içinde o şekilde oturuyorum. Çünkü online'dan işimi yürütüyorum.
Evet.
Ve bir telefonla dışarıya çıkmak zorunda kalabiliyorum. Of şimdi hazırlan falan derdim yok. Zaten hazırsın. Seni birinin çağırmasına da hazırsın.
Süper.
Birini davet etmeye de hazırsın. Biriyle buluşmaya da hazırsın.
Süper. Peki ekibinde hangi meslekten kişiler var? Ben ekibindeki kişileri merak ediyorum.
Ekibimde hangi meslekten? Ekibimde ev hanımı var. Ee, kızımdan örnek vereyim. Onun ekibinde de aynı şekilde. Çünkü üniversite öğrencileri var.
Hı hı.
Sadece Besyo okuyan değil ama tabii ki Besyo okuyan öğrenciler de hani onların da beslenmelerinin çok düzgün olması gerekiyor. Sporcu beslenmesinin e, siz de bilirsiniz.
Desteklemesi gerekiyor.
Evet, o yüzden Besyo öğrencileri biraz daha e, farklı bakıyorlar. Ama diğer meslek dallarını okuyan ya da farklı bölümlerde okuyan üniversite öğrencileri de tabii ki var. Ev hanımları var, doktor var, e, bankacı var. Dört tane şirket sahibi olan bir iş adamı var.
<laughs> Süper. Yani işinizi herkes yapabilir.
Yani çünkü aslında onlar tabii e, şimdi hani izleyenler şunu da söyleyebilir. Dört tane şirketi olan bir adam neden network marketing yapsın ki? Çünkü e, zaten kendisi de bir girişimci. Dört şirketi var, bir girişimci. Bir çalışan değil. E, neden olmasın ki? Yani işte dediğim gibi pandemi gerçeğiyle yüzleştik. Şu an ekonomik bir kriz var e, ve her an ne olacağı belli olmayan işler var. Yani bu arkadaşımız da aslında bunu görmüştü. Network marketingin, girişimciliğin aslında gerçek kazancı getirdiğini görmüştü. Ve buna bir yerden başlaması gerektiğini düşünüp birçok network marketingi araştırmış bir insandı. Ve benim çalıştığım firmayı da kazancının iyi olduğunu görünce aslında tercih etti.
Harika. Peki e, şimdi network marketing işi yapıyoruz. Biz insanlara sunuyoruz bunu. Onlar bize ben bunu yapacağım diye gelmiyor. Sunduğumuzda genel olarak benim çevrem yok, ben yapamam diyenler olabiliyor.
Evet.
Bu durumda ne yapıyoruz?
Bu durumda ne yapıyorum? Ee, mesela kendi işimden örnek vereyim. Biz, ben mesela e, işi sunduğum insanlara Direkt şunu söylüyorum, yani çevrende on kişi var mı? Yok diyor. Peki bir kişi var mı diyorum. Evet var. O bir kişinin mutlaka on kişisi vardır. Veyahut da o bir kişinin mutlaka iki kişisi vardır. Ya da bir kişisi vardır. O bir kişinin de vardır bir kişisi. Yani şey zannediyor aslında, on kişi deyince insanlar direkt kendisi on kişiyle görüşeceğini. Yani benim üstad sponsorum mesela Azerbaycan'dan gelmiş. Burada kimseyi tanımayan bir insan olarak e, çok güzel seviyelere ulaşmış. Hala daha işini aşkla yapan bir insan. E, siz de tanıyorsunuz kendisini. Yani baktığımız zaman gerçekten benim için olmaz diye bir şey yok aslında.
Tabii ki.
Biliyorum çünkü olmaz, sadece bahanelerimiz var. Olmaz diye bir şey yok, bahanelerimiz var. Ben buna inanıyorum. Ee, izleyenler de mutlaka o bahaneleri kafasından geçirsinler. İşte küçük çocuğum var. Kuzey Irak'ta ekip arkadaşımız var. Ee, küçücük çocuğuyla işi yapıyor ve şu an ana vatanına döndü bu iş sayesinde.
Evet.
Yani insanların hayatını tepeden tırnağa değiştirebildiğiniz bir işi yapıyorsunuz ve bunu bahanelerin arkasına sığınmadan yaparsanız gerçekten yaparsınız.
Peki network marketing işine yeni başlayanlar ya da başlayacak olanların başarılı olmaları için önerilerin nedir? Sonuçta
Başarılı olmaları için
evet.
konfor alanından çıkmaları. Çünkü gerçekten eğer e, bir borcu yoksa, e, eşinin gelir, ya böyle eşim diye şey yapıyorum ama genel olarak hani böyle olur ya, işte eş daha iyi kazanıyordur, o yüzden bir geçim sıkıntısı yoktur. E, ekstra ben de işte ufak tefek bir şey yapayım diyorsa evet ekstra ufak tefek bir şey yapıyordur. Ama gerçekten ben daha iyi gelirlere gelmek istiyorum ve kariyer yapmak istiyorum diyorsa e, hiç eşinin parasını görmeyecek. Ben yapmalıyım, ben kazanmalıyım, sıfırdan başlamalıyım diyecek. Ben mesela bu işe ilk başladığımda hiçbir şekilde eşimden destek almadım. Özellikle almadım. Çünkü biliyordum. Başarının e, nasıl geleceğini biliyordum. Konfor alanından çıkmam gerekiyordu. O yüzden özellikle işimi kurarken borç alarak kurdum. Hayatımda hiç borç almayan birisiydim. Hiçbir şekilde kimseden borç istemedim. Ya hep şey diyordum, çok aç mı kaldım, bir şey mi oldu, battık mı, çöktük mü? Giderim su satarım trafikte diyordum yani. Hani bunu diyen bir kadınım. Ama gerçekten birilerine hani böyle el açmak, minnet, yani birilerine muhtaç olmak benim belki de e, hobimdi. O yüzden de kimseden borç isteyecek durumda da olmadım çok şükür. E, Olsaydım borç ister miydim? Hayır, dediğim gibi trafikte su satardım. Elimden hiçbir şey gelmiyorsa. Ee, şeyle de çok karşılaşıyorum. İşte ben senin gibi konuşamam. O da çok geliyor. İşte senin e, şeyine bakıyorlar işte. Sen işte üniversite mezunusun. Veyahut da işte sen e, çok iyi konuşabiliyorsun. Ben konuşamam. Hiçbirimiz çok iyi konuşamıyorduk. Ben de yani evet. Çenesi düşük biriyim, fark ettim, fark etmiştir izleyenler de. Sen zaten biliyorsun. <laughs> Konuşmayı seviyorum ama konuşmayı sevmeyen birinin de bu işi yaptığını biliyorum.
Peki e, network marketing işini yaparken nelere dikkat edilmeli ve nasıl bir firma ile çalışılmalı? Sonuçta senin de önüne bir sürü firma geldi ve şu an çalıştığın firmayı tercih ettin.
Bence kesinlikle firmayla ilgili şunu çok net söyleyebilirim. Vizyonu olmalı. Yani bir şirketle çalışacaksam o şirketin bir vizyonu olmalı. Benim kurduğum hayalleri öncesinde o kurmalı. Aslında beni şu anki bulunduğum şirkete bağlayan en büyük özellik bu. Benim yerime hayal kurup benim hayallerime yönelik işimi geliştirmemi, işimi büyütmemi sağlamış. Ben kendimi buldum mesela. Siz yani burada izleyen herkese de şunu söyleyebilirim. Ee, kendinizi gerçekten bulduğunuz bir iş yapın. Çünkü mutsuzsanız o işi yapmak istemiyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben öyle mutsuzsam işi yapmak istemiyorum yani.
Peki network marketing işini yapabilmek için ne kadar vakit ayırmak gerekiyor? İlla ki sen de karşılaşıyorsundur. Benim hiç vaktim yok. Ben bu işi yapamam. Ne yapıyorsun?
Bence minimum iki saat.
İki saat, günlük, haftalık,
Ee, günlük.
günlük.
Günlük minimum iki saat. Yani herkesin mutlaka iki saati var. Yokum, yok diyene ben inanmıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Eğer kimsenin kendine ayırdığı iki saati olmasaydı iki buçuk saat süren diziler ve sabah programları olmazdı. Reyting yapmayan bir şey de e, televizyonda yayınlanmaz.
<laughs>
E, demek ki birçok insanın iki saatten fazla zamanı var ki sabah programları veyahut da akşam dizi izleyebiliyorlar. E, bu diziler onun için var, bu sabah programı onun için var. E, iki saatin de fazlasını ayırıyorlar ama sadece iki saatini birilerine para kazandırmak için değil de, hani boş bir şey izleyip birine para kazandırmak için değil de dolu dolu e, kendine vakit ayırarak yine aynı zamanda eğlenerek de kendi para kazanması için, yani kendi kazanacağı para için ayırırsa sadece iki saatini, evet gerçekten para kazanabiliyorsun.
Süper bir <laughs> cevaptı açıkçası. Bunu beklemiyordum.
Maksimumda
Örnek, bu, bu örneklemeyi hiç beklemiyordum gerçekten ama süper bir tespit. Ee, gel-
düşününce gelmiyor ama böyle pat diye böyle bir şey sorulunca böyle pat diye <laughs> geliyor yani.
Şimdi son bir...
Maksimumda e, altı saatini, maksimum altı saatini ayırırsanız da, kendimden biliyorum, ayırdığınız zaman çok güzel kariyerlere ve çok güzel gelirler elde edebiliyorsunuz.
Hı hı. Tam da bununla alakalı bir soru soracaktım. Sen network marketing işine günlük ne kadar vakit ayırıyorsun? Önceden güzellik uzmanlığı, cilt uzmanlığı yaparken günlük ne kadar vakit ayırıyordun? O aradaki gelir dağılımını isteyeceğim. Şu an altı saat diyorsun herhalde network marketing'e.
Evet.
Peki güzellik uzmanlığı için ne kadar ayırıyordun? Oradaki gelirin için günlük.
Güzellik uzmanlığı için pazar günleri özellikle insanların, yani bir maaşlı bir e, yerde çalışıyor olsan, cumartesi yarım gün, pazar günü tam gün en azından, en az bir tatil günün oluyor. Ama bu sektörde özellikle pazar günleri daha yoğun çalışılıyor. Ee, hiç kendime ayırdığım vakit yoktu ve gerçekten inanılmaz hem e, ruhen hem bedenen her şeyinizle çalışıyorsunuz ve her şeyinizle enerjiniz tükeniyor.
Gelir dağılımı nasıldı? Mesela o zaman kazandığınla şu zamanki kazandığın oran istiyorum, rakam istemiyorum.
Ee, oran olarak e, yani yüzde elliden fazla daha fazla kazanıyorum. Yüzde ellinin de üzerinde fazla kazanıyorum. Yani yüzde altmış daha fazla kazanıyorum. Çünkü e, bir ya, e, bu tip bir, ya hangi işi yaparsanız yapın aslında. Şu an içinde olduğum network marketing ile ilgili e, çok bunu söyleyemiyorum. İlla yanınızda birisi olması lazım, birinin çalışıyor olması lazım diye bir şey söylemiyorum. Çünkü şu an içinde bulunduğum network marketingde e, bir beslenme kulübü tarzıyla çalışsam sabah e, dükkanımı açıp on ikiye kadar çalışma yapıp bitirebiliyorum ve sonraki kalan bütün zamanı ister çalışırım, istersem e, yatarım şeklinde geçirebiliyorsunuz. Ama bir güzellik salonuna sahipseniz, kendi işimle alakalı söyleyeyim. Daha öncesinde de benim e, restoranım vardı. Onda da aynı şekildeydim. Yani bir tek pazar günü restorandaki farkı şuydu. Pazar günü çalışmıyordum ama inanın evde iki katı yoruluyordum. Çünkü eve de vakit ayırmanız gerekiyor.
Evet.
E, ufak çocuk, çocuklarım ufaktı. Kat ve kat daha fazla e, bir beden ve ruh gücüne sahip olmanız gerekiyor. Daha tahammülsüz oluyorsunuz.
Çok daha fazla efor sarf edip çok daha az kazanıyorsunuz. Artı hiçbir sosyal hayatım yoktu gerçekten. Yani dükkanın içine kapanıp kalıyorsun. Gelen kişi kim olursa olsun müşteri ve veli nimettir. Ne derse desin böyle yalayıp yutuyordum ve benim ruhuma çok tersti gerçekten. Çünkü ben e, böyle biraz fazla doğrucu Davut'um. Hiç lafını da esirgeyebilen birisi gerçekten değilim. E, birçok müşterimi bile ne yazık ki gerçekten göndermişliğim vardı yani. <laughs> İstemiyorum, sana hiçbir şey yapmak istemiyorum deyip göndermişliğim oluyordu. E, şu an belki de içinde bulunduğum işin e, getirdiği bir şey bana bu. E, daha tahammüllü, tahammül sınırım daha üst seviyelere çıktı bir kere. E, kendim böyle yumuşatıcıya bastırılmış gibi hissediyorum. <laughs> Çünkü verdiğim, e, verdiğim emeğin karşılığını gerçekten fazlasıyla alıyorum.
Oh, süpermiş.
Ama öbür türlü bir emek veriyorsun. Çalış, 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 çalış. Eline kalana bakıyorsun, hayata bakıyorsun. Dışarıda bir hayat var akıp giden ve sen o hayattan mahrum kalıyorsun. Niye? Birileri hayatını yaşasın diye. Birileri güzelleşsin, onlar gezmeye gidecek. Sen oturuyorsun onun e, gezmeye gidişini veya düğününü hazırlıyorsun. Kendi akraba düğünün oluyor, ona bile gidemiyorsun. E, bir şey daha söylemek istiyorum. Ne iş yaparsanız yapın, network marketing dışında mutlaka en az bir tane e, çalışanınız olmak zorunda. Yani kendinize para kalmasa bile kesinlikle çalışanınızın parasını ödeyip sigortasını yapmak zorundasınız. O dükkanın kirasını ve faturalarını ödemek zorundasınız. İşte vergisini, tabelasını, ruhsatını, onları hiç konuşmayacağım zaten. Yani tabii ki evet her işte var. Ee, ama bilmiyorum yani şu an içinde bulunduğum network firmasında bunlar neredeyse yok kadar e, az yani.
Network Marketing'in avantajları.
E, çok büyük avantaj.
Çok teşekkür ediyorum. Harika bir sohbetti. Gerçekten çok keyif aldım. Ee, dinleyicilerimizin de keyif aldığına eminim. Buraya kadar izlediğinize kesinlikle eminim. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta yeni bir konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.